Evet, 10A ve 10B öğrencileri. Şimdi arkadaşlar Osmanlı yükselme dönemini işliyorduk. Fatih dönemini, 2. Beyazıt dönemini işledik. 2. Beyazıt'tan sonra konumuz 1. Selim, yani Yavuz Sultan Selim. Şimdi Yeniçerilerin yardımı ile babasını zorla tahttan indirerek başa geçmiştir ve Türk İslam dünyasının lideri olmuştur. Şimdi ilerleyen dönemlerde arkadaşlar bir şey unutmuyorsunuz. Osmanlı tarihinde babasını zorla tahttan indiren ilk ve tek padişahtır. Nasıl tabii ki indirecek? Yeniçeri desteği ile. Burada Yeniçeriler önemli bir nokta. Yeniçerilerin desteğini aldığı için babasını tahttan indirecek. Tabii buna gerekçe olarak da Şahkulu isyanını gösteriyor. Diyor ki Şahkulu isyanında babasının yeteri kadar isyanı bastıramadığını düşünecek ve bu tahttan indiriyor. Şimdi arkadaşlar Yavuz Sultan Selim kardeşleri Korkut ve Ahmet'i öldürerek yönetimin güvenliğini sağlıyor. Kardeş katlini gerçekleştiriyor. Kardeşleri Korkut ve Ahmet'i öldürerek yönetimin güvenliğini sağladı. Olası bir tehdidi engellemiş oldu yani. Şimdi 1. Selim döneminde en çok İran'la mücadele var. En çok İran'la mücadele var ve bu İran'la mücadele edilmesinin temel sebebi Şiiler. Osmanlı Devleti Sünni kökenli olan bir devlet. İran devleti Şii kökenli bir devlet. Dolayısıyla da Şiilerin özellikle Anadolu'da faaliyetlerini istemiyor. O yüzden de İran seferlerinde en büyük sebep ve birinci sebep Safavi hükümdarı Şah İsmail'in Anadolu faaliyetlerinde Şiileri kışkırtması. Yani Doğu Anadolu'da neyi istemiyor? Şiilerin faaliyet göstermesini istemiyor. O yüzden bir de şöyle bir şey var. Diyor ki Yavuz Sultan Selim bir Türk birliği gerçekleştirmek istiyor. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nden bahsediyoruz. Bunu tamamlamak istemesi. Sonuçlarına gelelim. Şimdi sonuçları Anadolu Türklerin eline geçti. Urfa, Mardin, Diyarbakır artık Osmanlı Devleti'nin birer vilayeti haline gelecekler. Bu Çaldıran Seferi, özellikle İran Seferi diyoruz. Aslında birinci sefer Çaldıran Seferi tarihte 1514 Dulkadiroğulları Beyliği'ne son verdi. Ne yaptı? Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlandı. Yani demem o ki bundan sonraki süreçte artık Anadolu'da küçük Türkmen devletleri yok. Şii sorunu ise bir müddet için çözülmüş oldu. Arkasından Mısır seferleri diyoruz. Biz Mısır seferi deniliyor aslında ama Mısır seferi Mercidabık ve Ridaniye savaşları ya da Mısır seferi diye geçiyor tarihte. Bu seferler Osmanlı ve Memlük Savaşları. Her ikisinde de ortak nokta Osmanlı-Memlük Savaşları. Osmanlı ile Memlük arasında nasıl bir mücadele var? Memlük Devleti Mısır'da kurulmuş olan bir devlet ve Türk Devleti, Türk İslam dünyasının liderliği mücadelesi var. Her ikisi de Türk İslam dünyasının lideri olmak istiyor. Bir de ta Fatih döneminden kalan bir sorun vardı. Fatih'ten kalan Hicaz su yolları meselesi. Ve tabii ki Yavuz Sultan Selim Osmanlı Devleti'ni ticari anlamda ön plana çıkarmak istiyor. Ticari alanda ön plana çıkarmak için neye ihtiyacı var? Baharat yoluna ihtiyacı var. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim'in baharat ticaret yoluna hakim olmak istemesi de diğer bir etken. Baharat ticaret yolu nereden başlıyordu? Hindistan'dan başlıyor. Çıkış noktası Hindistan. Oradan Mezopotamya topraklarına geliyor. Yani Mezopotamya toprakları nereleri? Şu an bizim yaşadığımız topraklar. Urfa içerisinde yer alan topraklar, Irak, Suriye bölgesinin yer aldığı, Mısır, Tunus, Fas, Cezayir diye vesaire diye devam edip Cebeli Tarık Boğazı'nı Avrupa'ya doğru ilerleyen bir toprak, bir yol güzergahı. Dolayısıyla da baharat ticaret yolunun hakimiyetinin Osmanlı'ya geçmesi önemli. Baharat ticaret yolunu aldığımız zaman, Mısır'ı ele geçirdiğimiz zaman ne olacak? Aynı zamanda önemli liman kentlerinde ele geçirmiş olacağız. Akdeniz'de önemli bir sözümüz olacak. Sonuçta ne oluyor? Osmanlı Memlükleri yeniyor Mercidabık Savaşı'nda. Suriye bölgesi ve Filistin topraklarını alıyor. Arkasından 1517'de Mısır Seferi gerçek Mısır Seferi olarak geçiyor. Ridaniye Savaşları var. Şimdi gençler, bunun size zaten nedenleri vesaireler bunlar çok karşınıza çıkmaz. Ama nedenlerini şöyle kısaca anlatırsak her zamanki gibi Memlüklerin Türk İslam dünyasına liderliği almak istemesi, daha önce Şah İsmail'le ittifak kurmaları ve Güneydoğu Anadolu'da yaşanan topraklar üzerinde yaşanan sorunlar. Sonuçta Osmanlı Memlük Savaşı'nda kim kazanıyor? Osmanlı gülen taraf oluyor. Memlük ise maalesef ne oldu? Üzülen taraf. Sonuç itibariyle Mısır'ı Osmanlı Devleti aldı. Memlük Devleti'ne son verildi. En önemli şey, artık Osmanlı Devleti Türk İslam dünyasının lideri oldu. Ayrıca ne yaptık? Baharat ticaret yolunun kontrolü Osmanlı'ya geçti. Venedik daha önce Kıbrıs için ödediği vergileri Osmanlı'ya ödemeye başladı. Çünkü Venedik şöyle bir devlet, Doğu Akdeniz ticaretinde önemli bir devlet. Ne yaptık? Darbe indirmiş olduk.
Bunun dışında Memlük hazinesi otomatik olarak Osmanlı'ya geldi. Bütün hazineyi Osmanlı Devleti Memlük'e ait olan hazinenin hepsini aldı. Dolayısıyla bu hazine Osmanlı Devleti'ndeki artılara sebep olacak. Hazinenin en parlak dönemi bu dönemde yaşanıyor. 8 yıl tahtta kalmış olmasına rağmen çok böyle karlı seferler yaptığı için hazineyi tıka basa doldurmuş ve kendi mührünü hazineye basmıştır. Hatta sonra kendisinden sonraki gelen kişilere de demiştir. Eğer benden daha çok hazineyi doldurabiliyorsanız kendi mührünüzü basabilirsiniz. Tabii ki hiç böyle bir şey meydana gelmiyor. Bunun dışında dedik ki kutsal emanetler. Neden kutsal emanetler, ne alakası var Memlük'ün? Abbas halifesini koruma altına aldığı için Abbas halifeleri hilafetten gelen kutsal emanetlerin tamamını ne yapıyorlar? Gittikleri yerlere götürüyorlar. En son Mısır'da kalacak bunlar ve dolayısıyla Mısır'ın fethiyle beraber Osmanlı'ya geldi. 1453 yılında İstanbul fethedilmişti, artık büyük bir başkent. Artık başkent olmanın dışında ne oldu? Bir din merkezi de oldu. Neden? Çünkü hilafet Osmanlı Devleti'ne geçti ve bu şekilde de İstanbul aynı zamanda bir din merkezi haline geliyor. Halifelik en önemli sonucu arkadaşlar. Halifelik Osmanlı'ya geçince artık Osmanlı teokratik yani dini bir devlet özelliği kazandı ve kutsal topraklar Osmanlı'da. Şimdi dikkat ederseniz Yavuz Sultan Selim döneminde hiç batıya doğru sefer yok. Neden? Çünkü bu dönemde özellikle Yavuz Sultan Selim doğuya seferlerle çok fazla zaman geçirmiş, batıya doğru sefer düzenlememiş. Ayrıca Yavuz Sultan Selim babasından devraldığı sınırları 2,5 katına çıkartmış ve en önemli olay bu dönemde ünlü Türk denizcisi Barbaros Hayrettin Osmanlı himayesine kendi isteğiyle girmiştir. Dolayısıyla Cezayir Osmanlı'ya otomatik olarak bağlandı. Yavuz Türk dünyasındaki gücünü artırabilmek için Orta Asya Özbeklerle ilişkiler kurmuş. Ayrıca şöyle bir olay meydana geliyor. Anadolu'da Bozoklu Celal adlı bir Türkmen isyan çıkartmış ve bundan sonra tüm Anadolu isyanlarına Celali isyanları denmiştir. Genel itibariyle aslında Yavuz Sultan Selim dönemi 8 yıllık bir dönem. Yoğun savaşlar var. Özellikle İran ve Memlüklerle yoğun savaşların yaşandığı bir dönem. Evet, gelelim Kanuni Sultan Süleyman dönemine.
Şimdi arkadaşlar Kanuni'nin en önemli özelliği taht kavgası yaşamadan tahta geçmiştir. Dolayısıyla da herhangi bir kardeşini öldürmek zorunda kalmamış çünkü kardeşi yok. En uzun süre tahta kalan devlet adamıdır. Avrupa'da üstünlüğün Osmanlı'ya geçtiği bir dönemdir. Fransa'ya kapitülasyonlar verildi. Akdeniz artık bir Türk gölü olduğu kesinlikle kanıtlandı. Üstünlük Osmanlı'da. Hint deniz seferleri düzenlendi. 4 tane büyük Hint seferi var. Önemli devlet adamları, önemli kişiler, şahsiyetler düzenledi. Doğuda Safavilerle savaşıldı ve iç isyanlar bastırıldı. Evet, her ne kadar güçlü bir dönem olsa da iç isyanların var olduğu bir dönem. Ne dedik az önce? Yavuz Sultan Selim döneminde de zaten Celali isyanları başlıyor. Bozoklu Celal adındaki bir Türkmen isyan etmişti. Kanuni Sultan Süleyman döneminde de isyanlar var. 4 tane büyük isyan var ama hepsi bastırılıyor. İsimlerini ortalama bilmeniz yeterli. Ve iç isyanların olması önemli bir noktadır arkadaşlar. Devlette bazı şeylerin eleştiriye maruz kaldığını gösterir. Şimdi birinci isyan Canberdi Gazali isyanı, Mısır'da çıkan bir isyan. Canberdi Gazali Memlük Devleti'ni yeniden kurmak istiyor. Bu yüzden isyan etmiştir. Ahmet Paşa isyanı, aslında aranızda eğer bu Muhteşem Süleyman dönemini Muhteşem Yüzyıl'da izleyen varsa orada zaten bu isyanlardan arada bir bahsetmişlerdi. Ahmet Paşa isyanı, Ahmet Paşa sadrazamlık bekliyor. Böyle bir düşüncesi var. Kanuni tahta geçince kendisi sadrazam ilan edeceğini düşünüyor. Bunu beklerken evdeki hesap çarşıya uymuyor ve Kanuni onu Mısır'a vali olarak gönderiyor. O da Mısır'a vali olunca isyan ediyor ve halka biraz zulmediyor. Zulmedince de ortalık biraz karışacak. Üçüncü isyan Baba Zünnun. Şimdi Baba Zünnun dediğine göre bu isyan bir kere Türkmen kökenli bir isyandır. Genellikle Türkmenler de ne ile ilgili isyan ediyorlar? Vergi sorunundan dolayı. Vergi nedeniyle çıkan bir isyandır. Türkmenlerin üzerinde yüksek miktarda bir vergi yükünün olduğunu düşünüyor. Yozgat'ta ayaklanma çıkartıyor, bastırılıyor. Dördüncü isyan Kalenderoğlu isyanı. Kalenderoğlu isyanı Şii kökenli bir isyan. Şii kökenli bir isyan. Ona dikkat ediyorsunuz. Ve kısa sürede bastırılmıştır. Şimdi arkadaşlar Kanuni dönemini Ben birkaç gruba ayırdım. Mesela dedim ki işte Avrupa ile olan ilişkileri, Anadolu'daki ilişkileri, işte dünya ilişkileri vesaire diye ayırdım. O yüzden kafanızda böyle net bir tablo oluşması için Avrupa seferleriyle başlıyoruz. Genellikle tarih sırasına göre gittim Avrupa seferlerinde. O yüzden bu buradan niye geldi diye düşünmeyin. Avrupa seferleri 1521'de Belgrad'ın alınmasıyla başlıyor. Belgrad Kanuni'nin ilk fethidir. Belgrad'ın önemli noktası şu, dedesinin alamadığı yer olarak düşünüyor. Yani Fatih büyük dedesi. Dolayısıyla da karada Fatih'in alamadığı Sırbistan'da tek yer. Bu yüzden burayı özellikle almak istiyor. Bunun dışında 1526 Mohaç seferi var. Mohaç seferinin önemli noktası şu aslında. Fransa kralı esir düşüyor. Ve Fransa kralının annesi, yani 1. François'ın annesi Kanuni'ye bir mektup yazıyor. Bu mektubun sonucunda da ne yapıyor? Kanuni Fransa kralına yardım ediyor. Bu yardımın sonucunda da tabii ki bir takım beklentileri var. Macaristan üzerine düzenlenen bir sefer Macar krallığını Osmanlı egemenliğine sokuyor. Osmanlı Avusturya ile sınır olacak ve Orta Avrupa egemenliği başlıyor. Arkadaşlar Osmanlı için Macaristan çok önemli bir kapı. Avrupa'ya açılan kapı. Orta Avrupa'da önemli bir nokta. O yüzden önemli. 1529'da Mohaç'tan sonra 1. Viyana kuşatmasını gerçekleştiriyor. Amaç Avrupa'da Şarlken isimli bir Avusturya kralı var ve bu Avusturya kralının Avrupa'daki üstünlüğüne son vermek. Yalnız çok böyle aslında hazırlıksız gittiği bir süreç. Kış mevsimi yaklaşmış. Hazırlıksız olduğu için de çok da önem vermemiş. Amaç aslında birazcık gözdağı vermek. Bu yüzden başarısız olmuştur. Dolayısıyla da Osmanlı 1. Viyana kuşatması başarısız. Arkasından büyük bir Almanya seferi var ama Almanya seferi Ferdinand'ın Şarlken'den destek alarak Macaristan işgal etmesi sonucu ortaya çıkan bir sefer. 1532 yılında yapılmış. Çok da başarılı olacaklar. O yüzden İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Bu İstanbul Antlaşması'nın diğer ismi İbrahim Paşa Antlaşması. Anlaşma imzalayan kişi İbrahim Paşa olduğu için böyle bir isim almış. Önemi nedir arkadaşlar? İstanbul Antlaşması'nın önemi. Avusturya Arşidükü Osmanlı sadrazamına eşit olacak. Yani ne yaptım ben? Diplomatik üstünlük kazandım. Avusturya Arşidükü aslında kimden bahsediyor? Avusturya kralından. Osmanlı sadrazamı kimdir? Osmanlı'nın ikinci adamıdır. Çünkü birinci adam kim? Padişah.
Kralın padişahla eşit olması gerekiyor ama kiminle eşit? Sadrazamla. Diplomatik anlamda üstünlük kazandı. Bu üstünlüğümüz ne zamana kadar devam ediyor? 1606 Zitvatoruk Anlaşması'na kadar devam ediyor. 1533'ten 1606 Zitvatoruk Anlaşması'na kadar Osmanlı Avrupa'da ve Avusturya karşısında diplomatik olarak üstün demektir. Arkasından 1541'de bir Avusturya seferi var. Jan Zapolya ölüyor. Onun yerine yeni yeni geçen bir Macar kralı var ve bu Macar kralı Avusturya tarafından tanınmıyor. Tanınmadığı için de tanıtmak için çıkılan bir sefer. Bu sefer sonucunda Avusturya ile bir anlaşma yapılacak ve Macar toprakları üçe ayrılıyor. Budin dediğimiz bölüm Osmanlı'ya, Erdel Osmanlı'ya bağlı ama iç işlerinde serbest. Ne demek? Özerk bölge oluşturuluyor. Diğer bölümünde Avusturya'ya bırakılıyor. Gelelim Zigetvar Seferi'ne 1566. Kanuni'nin son seferidir. Kanuni çünkü Zigetvar Seferi sırasında ölüyor ve sefer Sokollu tarafından tamamlanıyor. Zigetvar Kalesi alınıyor. Şimdi gençler, bu kanun döneminde en önemli olay aslında kapitülasyonlar Avrupa'yı çok etkileyecek. Bizi de etkiliyor ama en çok Avrupa'da etkisini gösteriyor. Kapitülasyonların birinci verilme sebebi, bir şey unutmuyorsunuz. Kapitülasyon veriyorsak ya da bir tarafı koruyup diğer tarafı eğer koruma altına almıyorsak burada bir takım amacımız var demektir. Burada kapitülasyonu verirken ne yapmaya çalışıyor aslında Kanuni? Fransa'yı yanına çekerek Avrupa Hristiyan Birliği'nin kurulmasını önlemeye çalışıyor. Aynı düşünce Fatih'te de var. Fatih İstanbul'u aldığında Ortodoksları koruma altına alıyor ama Katoliklerle ilgili hiçbir açıklaması yok. Dolayısıyla da fikir aynı fikir, uygulama aynı uygulama. Ayrıca diyor ki coğrafi keşifler nedeniyle zayıflayan bir Akdeniz ticareti var. Bu ticareti canlandırma amaçlı ve Osmanlı Devleti'nin ekonomik gücünü arttırmaya çalışıyor. Bu yüzden kapitülasyonları veriyor. Şimdi 1535 yılında verilen kapitülasyonlar bunlar. Ve kapitülasyonlara göre belli başlı maddeleri var. Fransız gemileri Osmanlı sularında serbestçe dolaşabilecek ve önemli nokta aslında bu anlaşma her iki hükümdar sağlığı süresince geçerli. Daha önce biz kapitülasyon verdik zaten Venedik'e ama burada her iki hükümdar sağlığı sürecince geçerli. Hükümdarlardan biri ölünce anlaşma bitiyor. Fransız tüccarların davalarına Fransız yargıçlar bakacak. Neden veriyoruz? Akdeniz ticaretini canlandırmak, Hristiyan birliğini parçalamak ve ekonomide gelir sağlamak için. Tamam mı? İki kez tekrar etmiş oldum. Bunu unutmuyorsunuz. Kapitülasyonların başka isimleri de var. Onları söyleyeyim. İmtiyazname. Bir yerde karşılaşırsınız. Ya da Ahdi Atik. En çok kullanılan isimler bunlar.
Osmanlı-İran ilişkileri ya da Doğu ilişkileri. Burada 3 tane büyük sefer var. Bu seferler Irakeyn seferleri deniliyor. Şah İsmail öldükten sonra yerine Şah Tahmasp geçmiş ve sınırda karışıklık çıkarmış. 1534'te birinci sefer Tebriz ve Bağdat alınıyor. 1548 2. İran seferi Van ve Tebriz tekrar alınıyor. Ve en son 1554 Nahçıvan seferi Erivan ve Karabağ alındı. Osmanlı artık sınırlarına ulaştı ve 1555'te Amasya Anlaşması imzalanarak Şii tehlikesini geçici olarak durdurduk. Gelelim denizlerdeki gelişmelere. Arkadaşlar denizlerdeki gelişmeler Fatih Kanuni döneminin devamı. Şimdi denizlerde ilk yaptığımız şey 1522'de Rodos'u fethetmek. Rodos önemli bir bölge. Yine söylüyorum, nasıl Belgrad Fatih'ten kalan bir sorunsa Rodos da aynı şekilde Fatih'ten kalan bir sorun. Dolayısıyla da Doğu Akdeniz'in güvenliğini sağlamak, işte bir de dedesinin yadigarını almak amaçlı düzenlemiş olunan bir sefer. Saint Jean Şövalyelerine ait olan bir ada. Ne yapıyoruz? Saint Jean Şövalyelerinin gücünü kırıyoruz ve Doğu Akdeniz'in güvenliğini sağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, Preveze Deniz Savaşı aslında denizlerdeki gelişmelerin en önemli noktası, en çok da soru gelen nokta. Tarih 1538. Barbaros Hayrettin Paşa ile bir Haçlı komutanı olan Andrea Doria arasında yapılan bir savaş Türklerin zaferiyle sonuçlanacak. Akdeniz'de ilk defa bir Haç donanması yok ediliyor. Akdeniz artık bir Türk gölü haline getirildi. Venedik ilk defa savaş tazminatı ödedi ve Trablusgarp Saint Jean şövalyelerinden alındı. Kim alıyor? Turgut Reis alıyor. Arkasından bu tabii ki Preveze'nin devamı niteliğinde savaşlarımız var. Cerbe Deniz Savaşı yapılacak. Cerbe Deniz Savaşı ile Kuzey Afrika ve Batı Akdeniz Türk üstünlüğü sağlanıyor. Malta kuşatılacak ancak alınamıyor. Arkasından denizlerde önemli bir olay, 4 tane Hint seferimiz var. Maalesef Hint seferlerinde başarısızız. Neden Hint seferlerinin üzerine, neden Hindistan'a gitme ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü baharat ticaret yolu var ve Avrupa'da yavaş yavaş coğrafi keşifler vesaire başlamış. Ne yapmaya çalışıyoruz aslında biz? Hint ticaret yolunun yönünü yeniden Akdeniz'e çevirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Baharat ticaret yolunu canlandırmak, Hindistan'ı yanımıza biraz böyle daha Akdeniz'de görmek için yapıyoruz. Ayrıca Portekizlerin bölgede büyük baskısı var ve bu baskı sonucunda Gücerat hükümdarı Bahadır Şah Kanuni'den yardım istiyor. Yalnız kendisi yardım istiyor. Kanuni seferi düzenliyor ama 1. Hint seferinde Maalesef Gücerat hükümdarı yeterli destek vermiyor. Hatta gidip Portekizlerle anlaşıyor ve Türk ordusu orada, Osmanlı ordusu öyle o şekilde kalıyor. Dolayısıyla başarısız. Birinci seferde önemli isimlerimiz var. Onlara dikkat ediyorsunuz. Birinci seferde Hadım Süleyman Paşa, ikinci seferde Piri Reis ki dünya haritasını çizen kişidir. Buna dikkat ediyorsunuz. Üçüncü seferde Murat Reis önemli. Dördüncü seferde ise Seydi Ali Reis önemli. Seydi Ali Reis dördüncü Haç seferini gerçekleştiriyor ama gemileri geri getirmekle görevliydi. Ama görevli yerine getirmiyor, gemileri satıyor, parasıyla birlikte de Osmanlı topraklarına geri dönüyor. Hatta dönüş sırasında da Miratül Memalik isminde bir kitap yazıyor. Bu büyük bir kitaptır. Ülkelerin aynası anlamına geliyor da memleketlerin aynası anlamına geliyor. Ancak şöyle bir şey var. Hint deniz seferleri maalesef istediklerimizi bize vermeyecek. Neden? Çünkü bu bölgenin gelecekteki önemini Osmanlı pek fazla kavrayamamış ve yeterince önem vermemiş. Ayrıca Osmanlı gemilerinin açık denizlere çok da fazla dayanıklı olmadığı, yeterli olmadıkları da anlaşılmış. Ama önemli olan sonuçları var. Kızıldeniz iç deniz haline geldi. Mısır'ın birazcık daha önemi arttı. Ama Asya ticareti Ümit Burnu'na doğru kaydı. Çünkü Avrupa baharat ve ipek ticaret yolunun Osmanlı Devleti'nden elinde olmasından dolayı çok kaygılı. Kendisi ne yapıyor? Coğrafi keşifleri gerçekleştiriyor. Coğrafi keşiflerde Türkler yok ama. Neden? Çünkü hala kendilerinin güçlü olduklarını düşünüyorlar. Ticaretin her iki ticaret yolunu elinde tuttuğu için coğrafi keşiflerde yoklar. Dolayısıyla da Hint deniz seferleri başarısızdır. Gelecekteki önemini kavrayamıyoruz. Bu ticaret yollarını önemini kaybetmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar 1564 ile 1579 yılları arasında Osmanlı tarihinde Sokollu Mehmet Paşa dönemi diye bir dönem var. Aslında bu adam bir padişah değil. Sadece bir sadrazam ama ölen bir sadrazamdır. Devşirme kökenlidir. Enderun'da yetişmiştir. Kanuni'den sonra 2. Selim ve 3. Murat dönemlerinde sadrazamlık yapmış. Ve genel itibariyle de Avrupa'da denge siyaseti kurmaya çalışmış ve bütçeyi denkleştirmiş. Doğu Akdeniz'de de önemli bir Osmanlı üssü elde etmeye çalışmıştır. Dolayısıyla başarılı bir adam olduğu için kabul ediyoruz. Şimdi Sokollu'nun iki tane projesi var arkadaşlar. Bu projeler çıkar zaten. Birinci projesi Don Volga projesi. Don Volga kuzeyde düşüneceksiniz. Rusya'ya doğru olan kısmı düşüneceksiniz. O yüzden İran'ı kuzeyden kontrol altına almak, Rusya'nın Karadeniz'e inmesini engellemek, Kafkasya ve Kırım'da Osmanlı hakimiyetini kesinleştirmek, Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurmak, Hazar'la Karadeniz'i birleştirmek, İpek yolunu daha da canlı hale getirmek gibi amaçları var.
İkinci projesi ise Süveyş Kanal Projesi. Süveyş deyince direkt güney bölge aklınıza gelecek. Baharat ticaret yolu aklınıza gelecek. Süveyş Kanalı şu an zaten hali hazırda var. 1869 yılında açıldı. Ama o dönemde 1500'lü yıllarda bunu bir proje olarak Sokollu Mehmet Paşa düşünmüş. Ne yapıyor yani? Akdeniz'de Kızıldeniz'i birleştirme amaçlı. Amacımız ne? Baharat yolunu canlandırmak ve Uzak Doğu'daki Türk Müslümanlarına yardım etmek. Ve tabii ki Hint ve çevresini, Hindistan ve çevresindeki Portekiz üstünlüğünü ortadan kaldırma amaçlı. Maalesef öldüğü için o dönemde bu projeler çok fazla gerçekleştirememiş. İrtibat kurmak, ticaret artı hepsi mali kaynak olduğu için projeler rafa kaldırılmış. Gelelim Kanuni'den sonraki dönem 2. Selim dönemi. Arkadaşlar 2. Selim ve 3. Murat'la birlikte artık yükselme dönemi bitiyor. Bundan sonra artık duraklama dönemi başlayacak. Yükselme döneminde 2. Selim sefere çıkmayan ilk padişahtır. Sakız Adası'nı ve Yemen'i almıştır. 1571'de Kıbrıs'ı Lala Mustafa Paşa tarafından alınmasını sağlayacak. Kıbrıs önemli bir nokta. Özellikle nerede önemli olan bir nokta? Elbette Akdeniz'deki üstünlük. Akdeniz'de üs elde ettik. Akdeniz'de bir üs elde ettik. Şimdi tabii biz bunu elde ettikten sonra İnebahtı Deniz Savaşı yapılacak. Bu Kıbrıs'ın intikamı için yapılan bir savaş. İlk yenilgisi Osmanlı'da ilk kez bir yenilgi aldı. Tunus alınıyor. Kuzey Afrika'da Mısır elimizde. Tunus'u aldık. Cezayir zaten kendiliğinden katılmıştı Barbaros Hayrettin Paşa ile birlikte. Ne kaldı sadece? Fas kaldı. Onu da ne zaman alacağız? 3. Murat döneminde. Fas alındı. Kuzey Afrika fetihleri tamamlandı. Eğer Kuzey Afrika fetihlerini tamamladı isem ne yaptım? Osmanlı Atlas Okyanusu'na ulaştı. Arkadaşlar Kasrül Kebir ya da Vadüsel Savaşı deniliyor. Lütfen bu isimleri unutmuyorsunuz. Fas'ın alınması birlikte Osmanlı Atlas Okyanusu'na ulaştı, dayandı. Bundan sonra yapması gereken şey ne aslında yapabilse idi? İspanya'ya geçiş yapmaktı ama tabii ki olmayacak. Arkadaşlar konumuz bu kadar. Önümüzdeki haftalarda tekrar kaldığımız yerden konulara devam edeceğiz. Lütfen bunları defterlerinize not almayı unutmayın. Şimdiden iyi çalışmalar, kolay gelsin.